Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Beytullah ifadesi, tamlaması Allah'ın evi anlamına gelmektedir. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de Bakara suresi 125. ayet-i kerimede وَطَهِّرْ بَيْتِيَ لِلطَّائِف۪ينَ وَالْعَاكِف۪ينَ وَالرُّكَّعِ السُّجُودِ buyuruyor. Hazreti İbrahim ve Hazreti İsmail'e Cenab-ı Hak bu ayet-i kerimede bir vazife vermektedir. Bu vazife nedir? Tavaf edenler için, kendini ibadete verenler için, rükû ve secde edenler için Kabe'nin temiz tutulması, ibadete hazır bulundurulması vazifesidir. Bu ayet-i kerimede geçen beytiye ifadesi, yani evimi temiz tutun ifadesinde Cenab-ı Hakk'ın Kabe'yi, beyti, evi kendisine nispet ettiğini görmekteyiz. Elbette ki buradaki anlam mecazi bir anlamdır. Yani Cenab-ı Hak <clears throat> o beytin sahibi olmakla beraber orada yerleşmemiş, orada ikamet etmiyor, orada yaşamıyor. Ancak Kabe'ye vermiş olduğu değeri bu ifadeyle beraber bizlere ifade ediyor. Yani Kabe'yi tazim ediyor, onun değerini, şerefini yüceltiyor. Peki Kabe'nin değeri neden Cenab-ı Hak katında yüksektir, yücedir? Bunun çeşitli sebepleri vardır. Bunlardan birkaçı şunlardır. Birincisi, Kabe'nin insanların Allah'a ibadet etmeleri için inşa edilen, yapılan ilk ev olmasıdır. İkincisi, İslam dininin bir sembolü olmasıdır. Çünkü İslam dini hidayeti getiren ve putperestliği ve benzer batıl inançları ortadan kaldıran, tevhid inancını yerleştiren bir dindir ve bu dinin bir sembolü olması hasebiyle Kabe'nin değeri yücedir, yüksektir. Bir diğer sebep de bütün Müslümanların ibadetlerinde, namazlarında yönelmiş oldukları yerdir, mekandır. Bu sebeplerden dolayı Kabe'nin değerinin üstün olduğunu, tazim edilmiş olduğunu anlamaktayız. Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak Kabe'yi neden tazim ettiğini bizlere ifade ediyor. Ali İmran suresi 94. ayet-i kerimede İnne evvele beytin vudi'a linnâsi lellezî bi Bekke'te mübâreken ve huden lil âlemin. İnsanlar için konulmuş olan ilk ev Mekke'deki alemlerin hidayeti ve alemlere bereket kapısı olarak koyulmuş olan Kabe'dir, Kabe binasıdır. Dolayısıyla bu ayet-i kerimede üç tane hususun ifade edildiğini görmekteyiz. Birincisi, Kabe'nin insanların ibadeti için koyulan ilk bina olduğu. İkincisi, bütün alemlerin, yani bütün varlıkların hidayeti için inşa edilmiş olduğu. Üçüncüsü de yine bütün alemlerin, bütün varlıkların ve insanların bir bereket kapısı olduğu ifade edilmektedir.
Aynı ifadeleri Peygamber Efendimizin hadislerinde de görüyoruz. Peygamber Efendimiz de yeryüzünde Allah'ın evleri camiler ve mescitlerdir. Kim buralara gelirse Cenab-ı Hak o kimselere ikramda bulunur. Evet, bu mecazi anlatımlar bizlere Kabe'nin ve bütün camilerin, mescitlerin Allah'ın evi olduklarını ve Allah'a ibadet etme, Allah'a yakınlaşma mekanları olduklarını anlatmaktadır. Bunun yanında Kabe'nin ve mescitlerin ve camilerin Allah'ın ikamet ettiği, yaşamış olduğu yerler, mekanlar anlamında olmadığı, kullanılmadığı da ortaya çıkmış olmaktadır.